Manşetiyle 5'te üçüncülük maçında İlknur Melis Durası erkekler finalinde Umut Akslar ve Rufaro Douglas, rakipleri ise Tarık Gül ve Can Dönmez olacaklar.
Bronz madalya içinde İlknur Melis Durası ve 0'da kadınlar altın madalya maçı, ardından 17.00'da erkekler altın madalya maçı olacak. Onun ardından da ödül törenini gerçekleştirip bu güzel organizasyonu taçlandıracağız.
Bizler yarı final karşılaşmalarını kadınlar ve erkeklerde tamamladık sevgili izleyenler. Tüm maçların anlatımında ben Elif Ünal Gümüş sizlere eşlik ederken kamerada Runak Rahimzade ve Yalçın Kılıç, rejide ise Bülent Atlas ve Rümeysa Atlas vardı.
Evet, öğleden sonra görüşmek üzere diyoruz değerli misafirlerimiz, değerli izleyiciler.
Tüm ekip arkadaşlarım adına sizlere teşekkür ediyorum.
Saatlerimiz 14.00'ı gösterdiğinde erkekler bronz madalya maçıyla burada sizlerle birlikte olacağız.
Saat 14 itibarıyla görüşünceye dek hoşçakalın.
Yani yarısı aşağıya yarısı getirdi abi. Çünkü şey yok.